Merhaba arkadaşlar. Hepimizin bildiği gibi sınav tarihi dün itibariyle bir ay geriye alındı. Bu haberin çoğunuzu çok fazla sarstığını tahmin edebiliyorum arkadaşlar. Çünkü sürekli plan değişikliği yapmak zorunda kalıyorsunuz ve bu gerçekten zor bir süreç oldu sizler için. Ama bir an önce yeni duruma ayak uydurup kendinizi ne kadar erken toparlarsanız o kadar da iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden dünkü şoku üzerimizden atıp bugün hemen harekete geçmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi hepimiz farkındayız ki sınavda herkesin ortak sıkıntısı zaman yönetimi ve stres. Ben de buna yönelik sizlere destek olmak için her güne bir deneme olacak şekilde bir deneme kampı oluşturmak istiyorum. Evde olduğumuz bu dönemde herkesin rahatlıkla günde bir denemede çözebileceğine inanıyorum arkadaşlar. Her gün zamanımızı ayarlayıp gerçek sınava girer gibi denemenin başına oturup denememizi çözelim. Bugünü deneme kampının birinci günü olarak kabul edersek ben 345 AYT matematik denemesiyle bu kampa başlıyorum arkadaşlar. Ve en az 40 denemeyi çözmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bu kampa kimler benimle birlikte başlıyor yorumlarda görelim. Hepinizi seviyorum. Moralinizi yüksek tutun. Bu süreçten de en iyi şekilde çıkacağımızdan da hiç şüpheniz olmasın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum.